Merhaba iyi günler, iyi sabahlar. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli dün grup toplantısında yine her zaman olduğu gibi çözüm sürecine kendi tabiriyle terörsüz Türkiye'ye değindi. Ama bu sefer yeni bir açılıma da değindi. Yeni bir açılımı açtı diyelim. Alevi açılımı bu aslında Bahçeli'nin bir zamandır hazırladığı, belli bir zamandır hazırladığı bir şeydi. Biliyorduk, bekliyorduk, işaretlerini de veriyordu. Ama derli toplu ilk kez dün bunu e, dile getirdi. E, bayağı uzun bir konuşmasında uzun bir bölüm ayırdı Alevilik meselesine. E, diyor ki, gönül rahatlığıyla, vicdan huzuruyla dağsız samimiyetle diyorum ki hem Aleviyiz hem Sünni, hepsinden evvel de Müslüman Türk milletiyiz. Bu düşünceleri elbette Alevi İslam inancına mensup kardeşlerimizin geçmişe sari ve bugüne havi ihtiyaç ve beklentilerini seslendirmeye mani değildir deyip Alevilerin bir takım taleplerini, beklentilerini dile getiriyor. En önemlisi de cemevlerinin evlerinin ibadethane olarak kabul edilmesi mes meselesi bu konuda çok açık bir şekilde destek veriyor. Cem evinin Evi ibadethane olarak tescili hususunda atılgan olmak, engelleri birer birer kaldıracak irade cesaretini sergilemek gerekmektedir. Alevi İslam minacına mensup kardeşlerimizin cemevi ibadethane cemevini ibadethane olarak görmelerine anlayış ve saygı duymak lazımdır. Cemevlerin ibadethane olarak kabulü öteden beri dile getirilen bir husus ve iktidarın da iktidar derken Erdoğan'ı kastediyorum tabii. Yıllardır bir şekilde dile getirdiği ama asla hayata geçirmediği bir husus. Çünkü burada bir sünni e, dogmatizmi var. E, i̇badethanenin sadece cami olduğu, cemevinin ibadethane olarak kabul edilemeyeceği şeklinde bir yaklaşım hala AK Parti'de, Erdoğan'da egemen. Bunun yerine bir takım kolaylaştırmalar, cemevini ibadethane değil de kültür merkezi gibi görme anlayışları var. Zaten yakın dönemde iktidarın bir hamlesiyle e, Alevilere yönelik bir takım devlet içerisinde Süleyman Soylu'nun e, başlattığı bir takım girişimler oldu. Ama buralarda da Alevilik bir inançtan ziyade bir kültürmüş gibi ele alınmak istendi. Bahçeli bu anlamda, Bahçeli'nin çıkışı bu anlamda tabii ki önemli. Alevilerin bir Temel bir talebine sahiplenmesi e, iktidarın küçük de olsa ortağı olarak önemli. Ama Alevilerin tek beklentisi bu değil tabii ki. E, Cemevlerin evlerinin ibadethane olarak kabul edilmesinin ötesinde Alevi inancının devlet tarafından resmen tanınması gerekiyor. Hala bu konuda çok ciddi sorunlar var. Aslında Bahçeli'nin yaklaşımında da, Alevilerin büyük bir kısmını memnun etmeyecek bir takım söylemler var. Ee, konuştuğum bu yayından önce, dün bu açıklamayı Bahçeli yaptıktan sonra konuştuğum bazı Alevi e, kanaat önderleri diyeyim, e, bir takım rezervler koydular. Yani burada Bahçeli'nin çizmeye çalıştığı Alevilik, perspektifinin Aleviler tarafından tam olarak benimsenmediğini söylediler. Fakat buna rağmen bu çıkışının Cemevleri çıkışının değerli olduğunu kabul ediyorlar. Bu arada tabii siyaseten burada nasıl bir hesap var sorusu gündemde. Şimdi bugünkü kuşaklar bilmez geçmişte 70'li yıllarda yaşanan. Aleviler'e yönelik katliamların hemen hemen hepsinin arkasında MHP çizgisindeki bir takım yapılar ya da kişiler olduğu söylendi. Kahramanmaraş katliamı başta olmak üzere başka katliamlarda da bunlar oldu. Ve dolayısıyla Aleviler'le ülkücü hareket arasında geçmişte böyle bir ciddi bir sorun var. 80 sonrasında gerek Alparslan Türkeş gerekse Devlet Bahçeli bu konuyu giderme ve Alevilere yakınlaşma yolunda birçok adım attılar. Bunu e, biliyoruz, tanık olduk ama Bahçeli'nin dünkü çıkışının bu konudaki en net duruş olduğunu söylememe izin verin. Bu tek başına yeterli değil ama e, yine de işte hatta bir e, Alevi ile konuştuğumda, Yetmez ama evet mi diyorsunuz dedim ve gülüştük. Ama bir diğer sorun da şu. Bu hamle bir anlamda siyasi bir hamle. Çünkü biliyoruz ki Aleviler büyük ölçüde e, CHP'ye yakınlar. Fakat son dönemde Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden yürüyen tartışmalar nedeniyle orada biraz işler karışık durumda. Dolayısıyla bazı Alevilerin Bahçeli'nin bu çıkışının ardında bir e, siyasi hesap aramalarını da anlamak gerekiyor. Var mıdır? E, yani Devlet Bahçeli'nin Alevileri CHP'den vazgeçip MHP'ye oy vermeye çağıracağını açıkçası sanmıyorum. Yani bu gerçekçi olmaz. Zamanında Erdoğan bir ara, e, zamandaki Kürt açılımının ardından, Roman açılımı, Alevi açılımı gibi açılımlar da yapmıştı. O zaman da Erdoğan Alevi oylarını almayı herhalde hedeflemiyordu. Her ne kadar o açılım zaten e, hiçbir sonuç vermeden bitti, onu da biliyoruz. E, oylarını almayı hedeflemiyor. Fakat o kesimlerin kendisine karşı tepkilerini en azından azaltmak istiyordu. Başarılı olamadı o ayrı. Şimdi bahçenin bu çıkışını da oy almaktan ziyade bir takım mesafeleri azaltmak olarak görmek daha doğru olur ve bir tür taşıyıcılığını üstlendiği diğer çözüm süreciyle paralel düşünmek daha isabetli olur. Fakat tekrar söylemek istiyorum. Bu Alevilerin yıllardır verdiği bir mücadele var. Özellikle 80'li yıllarda Türkiye'de Alevi hareketi her ne kadar kendi işlerinde farklı gruplara bölünseler de, farklı örgütlenmelere gitseler de bir e, müşterek bir Alevi hareketinden bahsetmek mümkün. Bütün farklılıklara rağmen bu hareketin beklentileri ve taleplerinin hayli gerisinde olduğu muhakkak fakat Belli ölçülerde de Alevi kimliğinin tanınması yolunda Bahçeli'den gelen bu açıklamayı önemsemek lazım diyeyim ve e, burada noktayı koyayım. E, bugünkü ithafımı Alevi olduğunu sonradan öğrendiğim e, bir e, meslektaşımıza Hakan Tosun'a 50 yaşında sokak ortasında hunharca dövülerek öldürülmüş bir belgeselci, gazeteci, çevreci, özellikle çevre konularında çalışan bir meslektaşımız. Tanıştığımızı sanmıyorum, belki tanışmışızdır ama hatırlamıyorum. Fakat tanıyan insanların hepsinden çok olumlu şeyler duyduğum bir meslektaşımız. Sokak ortasında görüntüleri de var, İnsan ne diyeceğini bilemiyor açıkçası. İki kişi tarafından hele bir saldırıyorlar, sonra tekrar girip tekrar saldırıyorlar ve ardından yaşananlar, bütün bunlar 11 Ekim gecesi oluyor. Kimlik üzerinde olmadığı için e, kimliksiz bir şekilde hastaneye kaldırılıyor. Ailesi her yerde onu arıyor ve sonra öğreniliyor kimliği ve önce beyin ölümü gerçekleşti, sonra kendisini Kaybettik. E, dün Nurtepe'de, Cem Evi'nde e, taziyesi yapıldı. Nurtepe benim için kişisel tarihimde çok önemli bir yerdir. Nurtepe'nin bir mahalle olarak oluşmasını bizzat tanıklık etmiştim 70'li yıllarda ve bir şekilde dahil de olmuştum. O zamanlar Sol Hareket'in yarattığı bir mahalleydi ve büyük ölçüde tamamı olmasa bile Alevilerin daha çok yaşadığı bir yerde dün e, taziyesinin Nurtepe Cemevi'nden e, Cemevi'nde yapılmış olması da ayrıca beni e, nasıl söyleyeyim e, yaraladı diyeyim e, gerçekten çok acı çok erken ve çok vahşice bir şey ölüm e, bir sokak ortasında gece vakti e, bir gazeteci e, genç yaşta Birçok suçla sabıkası olan insanlar tarafından öldürülüyor, dayak, dövülerek öldürülüyor. Ve ondan sonra bir dizi ihmaller zinciri, bir takım iddialar var. Ee, görüntülerin, faillerin ailesi tarafından alındığı iddiasına var. Ee, tabii ki arkadaşımızın ele aldığı konular nedeniyle bir takım çevreleri, rahatsız etme ihtimalinden dolayı insanlar acaba diye de sormadan edemiyorlar. Çünkü çok anlamsız bir şey. Yani sokak ortasında bir gazetecinin böyle bir saldırıya uğraması her neyse sonuçta olay aydınlanır, aydınlanmaz. Suçlular hak ettikleri cezayı alır, almaz. Bunların hepsi ileride e, netleşecek meseleler ama bugünden yaşadığımız çok acı bir kayıp var. Kendisine rahmet diliyorum, yakınlarına ve arkadaşlarına başsağlığı diliyorum Hakan Tosun'un. Evet, söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.